Arkadaşlar merhaba. Yolunda T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Renault yirmi bir serisini tanıtacağım. Öncelikle Yolunda T V kanalımıza, YouTube kanalımıza ve Instagram adresimize üye olmayı unutmayınız lütfen. Rica ediyorum. Bu araç bin dokuz yüz doksan iki model Renault yirmi bir serisi. Renault yirmi birin ikinci nesli oluyor. Birincisi Optima, ikincisi Manager, üçüncüsü Concorde. Tabi bu ülkemizde olan, ülkemize bin dokuz yüz seksen dokuzda giriş yaptı. doksan beş yılına kadar devam etti. doksan altısında son buldu. Yurt dışında tabi bunun Bakara serileri ve, e, Renault yirmi bir Turbo serileri de mevcut. Bizim aracımızda neler var? Tamponlar gövde rengi, çelik jant ve klima standı. Şöyle tanıtayım ben size. Öncelikle aracımızın bu döşemeleri böyle kadife, komple bu kol dayadığımız yerler. Otomatik cam mevcut. Koltuklarımız bel destekli. Hidrolik direksiyon mevcut.
Bu dünya bana dert, dert geliyor.
Arka koltuğumuzda kol dayamalığımız var. Koltuk başlıklarımız Mercedes serileri gibi hem geri hem ileri ve yukarı aşağı hareketli. Arka camlarımız da otomatik tabii. Burada küllüklerimiz mevcut. Bu şekilde. Merkezi kilit sistemi var. Yani modeline göre ve parasına göre şu devirde alabileceğiniz gayet iyi bir araç. L P G var. Şimdi bagajımız biraz dağınık. Kusura bakmayın. Oldukça büyük bir bagajı var. dört yüz elli litre civarında bir bagaj. Şu an bizde L P G mevcut olduğu için hissetmemiz burada. Biraz dağınık, kusura bakmayın bagajımız. Onun haricinde buralarımızda bu şekilde. Aracımızda değişen boya yok. Bu önceki sahibi çok iyi korumuş. Bu şekilde.
Sen tek bir sözünle aldın ya aklımı, ben deli diye anılır oldum. Sen
Evet, şimdi kaputumuzu açalım. Motorumuzu da gösterelim.
Aracımız dediğimiz gibi bir yedi motor, doksan beş beygir, dört silindirli, karbüratörlü bir motor. Yakıt durumu gayet iyi. Yani şehir içinde otuz beş kuruş kırk kuruş civarında yakıyor. Yedek parça durumu zaten ee, Renault on dokuz, Renault on bir, Renault dokuz birçoğuyla aynı. Kaput izolasyonunu biz kendimiz yaptırdık. Normalde orijinallerinde yok. Biz bu şekilde yaptırdık. Sesi de gayet azalttı. Buraya kendimiz sonradan bir ışık yapmıştık. Öyle akşamları bir işimize yarar diye. Onun haricinde burada göstereceklerimiz bu kadar.
Geniş, çok geniş bir dünya ve farklı olanaklar sunmalı. Hareket yeteneği ve değişik bakış açıları olmalı. Sağlamlığını, gücünü hissetmelisin. Renault yirmi bir Manager ve Mat.
Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan iki model Manager'le şu anda yola çıkıyoruz. Bir test sürüşü yapacağız. Aracın koltukları yeni nesil araçlara göre konfor olarak, rahatlık olarak daha rahat olduğunu söyleyebilirim.
Aracım dediğim gibi doksan iki model. yüz on sekiz binde. Ben bunu iki yıl önce aldım. Tabii o zamanlar fiyatları bayağı uygundu. Şimdi araba piyasasından da mutlaka haberiniz vardır. Çok yükseldi fiyatlar. Yani şu anda şu dönemde bu paralara alabileceğiniz gayet iyi bir araç. Hem yakıt anlamında hem yedek parça olarak. Birçok kişi Renault yirmi birin piyasası olmadığını, yedek parçasının sıkıntılı olduğunu düşünür. Fakat öyle değil. Ha tabii bir Tofaş serisi gibi parçası ucuz değil. Çünkü bu araba Tofaş serisi gibi sürekli sanayiye giden bir araç değil. Yani burada nedir?
Ee, bu aracı aldığınızda bakımlarını düzenli yaptığımız zaman sürekli sıklıkla bir arıza verecek bir araba değil bu. Yani iki sene oldu ben alalı. iki yıldır yaptırmış olduğum, ilk aldığım zaman komple ön diskler ve balatalarını değiştirdim. Yağ bakımını yaptım. Sonra seneden seneye ben kilometreyi aracımı fazla kullanmadığım için seneye bakımlarını yaptırıyorum. Ee, yani tabii uzun yola da gittim. Uzun yol dedim, e, Bartın'a, Ankara'ya, oralara gittim. Araç uzun yolda çok keyifli. Yormuyor. Gayet rahat. Herhangi bir arıza falan vermiyor. Ha dediğim gibi tabii arabaya baktığınız zaman o da size bakıyor yani. Bakımsız araç, yani bizim e, Renault yirmi bir grubu var Facebook'ta. Orada Uğur abim var. Buradan kendilerine selamlarımı iletiyorum. Grup başkanı olur kendisi. Onun bir sözü vardır. Bakımsız araç intikamını yolda alır diye. Çok doğru bir laf. Yani arabayı, araba doksan model işte başımıza iş alır diye düşünenler yanılır bence. Çünkü bakımını yaptığın sürece hiçbir araba seni yolda bırakmaz. Ha, şanstır yani o da tabii ama baktığın sürece istediğini karşılığını verir sana araba. Bu araç da öyle bir araç yani. Yani şu anki piyasaya göre diğer, yani bunun emsallerine göre konuşayım ben. Emsallerine tabii bu fiyatlara örnek veriyorum, neler alabilirsiniz? Kuş serisi alabilirsiniz. İşte Lada, Lada alabilirsiniz. Diğer Broadway falan alabilirsiniz. Ama sizin ne beklediğiniz önemli. Ben arabaya bineyim, araba sadece yürüsün gitsin diyorsanız o zaman istediğinizi yani diğerlerini alabilirsiniz. Ama bu araba başka bir araba. Bu zaten neticede zamanında bakım makam aracı olarak üretilmiş bir araç. Konforu, yol tutuşu falan diğerleriyle mukayese edilemez yani. Diğer araçlar standart bir araba yani. Bu, bu başka bir araba. Bunun kullandıktan sonra, bunun tadını aldıktan sonra zaten diğer araçlara bakmak bile istemiyorsunuz. Öyle bir keyifli bir araba. Ben bu arabayla uzun yolda gazda iki yüz kilometre hızlara çıkabiliyorum. Onun haricinde daha da daha da sınırlarını zorladığımda benzinde iki yüz ona kadar çıktım. Zaten ondan sonrası gerek bile yok. Ya o yaptığım da doğru değil ama anlatmak için söyledim size.
Aracımda L P G de var. Benzinde de kullanabiliyorum. Her türlü tabii karbüratör bakımı, bu arabada karbüratörlü bu araba. Bu karbüratör bakımı çok önemli. Yani bu tarz araç biniyorsanız hangi model olursa olsun, isterse Mercedes olsun, karbüratörlüyse mutlaka yıllık bir karbüratör bakımı yap-, yaptırmanız gerekiyor. Bujilerini değiştirmeniz gerekiyor. Hani bu illa bir tekleyecek arabam bir bozulsun bir şey versin diye beklememeniz gerekiyor. Bunları düzenli rutin olarak yaptırdığınız sürece araba saat gibi çalışır arkadaşlar. Onun haricinde altı aylık bandrolü yüz kırk lira bu aracın. yüz kırk üç civarında bir şey olması lazım. Tam emin değilim şu an ama yüz kırk lira yani. Ee, sigortası benim kendime, yani bana çıkan aşağı yukarı bu sene ben bir bin liralık sigorta yaptırdım. Onun haricinde dediğim gibi alt takım, yedek parça, bunların hepsi mesela ön diskler, balatalar olsun, alt takım olsun, rotlar, rotiller falan. Renault on dokuz grubuyla Renault on bir grubuyla çoğu aynı. Renault, bu, e, Renault dokuz grubu da aynı. Zaten he, bunların iki bin motorları olanları var. Renault yirmi bir Manager iki bin motor olanları var. Enjeksiyonlu. Onlar Concorde motoruyla aynı. Onların tabi alt takımı bazı parçaları farklı. Mesela bunun, e, debriyaj seti ile Concorde'unki bir değil. Bunun aşağı yukarı debriyaj seti üç yüz üç yüz elli lira civarında. Onunki de bin lirayı bulabiliyor. Onunki biraz daha işçiliği, işçilik isteyen bir şey var debriyaj mesela, debriyaj setini değiştirmesinde. Bunda o, bu o kadar şey değil, sıkıntı değil. Daha basit yani. Ha. Deseniz ki, e, bu üç seriden hangisini almak iste, al, almamı tavsiye edersiniz? Bu benim ikinci Renault yirmi birim. Ben ikinciye de, daha öncekinde de Renault yirmi bir Manager almıştım. bir yedi motordu. Bu da aynı Renault yirmi bir Manager bir yedi motor. Yani orta yolu budur bana göre. Tabii YouTube kanalımıza ve Instagram adresimize üye olmayı unutmayın. Bizi takip edin.